Bundan sonraki inşaatıyla Fatih'in Türk bedeninde ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar, Gibraltar'dan herkese merhaba. Gemimizde mevcut bir makine arızasından dolayı römorkör bizi çekecek. Böyle bir bağlama sistemi yaptılar. Çelik tel halatı, normal lif halatları gördüm ama bu şekilde bir çekme işlemi ilk defa gördüm. Böyle zincirle bağlama yaptılar. Aynı işlemi diğer tarafa yapacaklar. Zincir baklaları loçadan geçmiyor. Arkadaş levye ile ayarlıyor. Baklaların geçmesini sağlıyor.
Aynen.
Biz de zincir ırgatla çekiyoruz. Zaten malum insan gücü geçmez. Reis orada kumandada. Tekrar ayarlıyor. Bakla geçmedi. Sıkıştı orada. Loça biraz dar. Easy easy it's coming. Çevreyi de göstereyim şöyle size. Gibraltar limandayız. Arkadaş bosa vuruyor. Zincire kumanda edebilmek için. Şimdi biraz çekti. Daha fazla çekmek için uçtaki kasayı daha ileriye bağlayacak. Malum zincirin geri kalan kalaması şuradaki fırtınadan geçmez. Parça parça bir metre bir metre alıyorlar.
En son bunu iyice çektiklerinde aynı şekilde diğer babadaki gibi dolayacaklar. Babaya saracaklar. Sonra şu kocaman kilitle vuracaklar.
Up. Slack a little bit.
Az mayna.
Up. Up. Hold, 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 hold. Okay. Up.
Mayna.
Mayna. Okay.
Yine baklalar loçadan geçmiyor, döndürmek gerekiyor.
Up, up. Up. Bira.
Aslında baklalar geniş değil de baklalar dik geldiği zaman loçadan geçmiyor. O yüzden çeviriyor, bu şekilde daha rahat gelmesini sağlıyor.
Uno más.
Tekrar bosa vuracaklar. Demirin geri akmamasını sağlayacak bu işlem.
Up.
Tekrar mine alıyorlar. Boşa salacaklar. Buradaki kasayı daha ileriye bağlayıp tekrar geri vire edecekler.
Let's go everything. How much is this? 300?
Yes.
Nikita, let's go the line,
Vira, reis.
Hold, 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 hold. Okay, bira.
Vira.
Up, up, up.
Yine dik geldi zincir baklası.
Right. Bira.
Vira.
Up, up, up. Bira. Slack little bit.
Slack, azmayna.
Okay. Up. Right. Bira. Up. Because it's coming more tight on the center. It's not moving the.
Aynı halatı sardıkları gibi bu şekilde zinciri babaya saracaklar. If you want some help, I can use my crew. I can call them.
Okay.
Do you need help?
Yeah, it would be nice.
Fuat Usta. Fuat Usta. Yardım eder misin? Zinciri.
Like this?
Yeah, it's good like this.
Yardıma gerek kalmadı galiba. Hayvan gibi bir kilit var. Onu takacaklar. Belki 10 kilo var. Tartmadım ama.
Hello.
Çekim yaparken arkadaşlar da engel olmayalım. Bunun sırf pimi zaten 5 kilo var.
Okay, okay.
Completely finish? It's ready?
Yeah, only the ropes I ask you.
Understand.
And
This situation you mean about my captain? It's enough for you asking this?
What?
Repeat it. What did you say?
We want one rope.
Understood. You want one rope. We can put here for safety.
Yes.
Okay, I understood.
And then we're finito, and then we're ready for the
Okay, I will ask my master, and we will contact by VHF TFT by 77. You know that channel.
Yeah, I'm also
We spoke with your master.
Yeah.
He said 77 channel.
Yeah, I'm on 77. Okay, that's it. When you put these ropes, we're ready to.
Okay, I will save my crew. They will put a rope for safety. Reis, buraya bir tane halat istiyorlar bu babaya. Bu zincir havayla falan çıkmasın diyerekten. Bunun üstüne bir tane halat istiyorlar. Halat dolamamızı falan istiyorlar. Aha. Sir, I said they will make it. Duymadı. Herhalde tamam.
Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. 12.4 vardiyasından selamlar. Yine dün römorkör bizi bağlamıştı. Hala çekiyor. Şurada yakınlaştırabilirsem şu şekilde. Böyle gittiğine bakmayın. Çelik tel halatla bizi çekiyorlar. Geminin pruvası bir iskeleye bir sancağa kaçıyor. Ne kadar dümen tutmaya çalışsak da dümene uygulanan bir basınç olmadığından dümen dinlemiyor. Bu şekilde geminin kafası bir sancağa bir iskeleye gidiyor. Römorkör de bu şekilde bizi çekmeye çalışıyor. Hemen şöyle göstereyim.
Geminin dümen suyuna bakacak olursanız şöyle bir yay şeklinde gidiyor. Şu şekilde yılan gibi kıvrılmış. İlk defa gemide vibrasyon olmadan bir seyir yapıyoruz. Malum ana makine çalışmıyor. Yelken seyri gibi biraz değişik. Bu şekilde 2,5-3 günlük yolumuz daha var. Dün gece Gibraltar'dan kalktık. Setubal'e doğru gidiyoruz. Portekiz Setubal. Bunun dışında her ne kadar ana makinemiz çalışmasa da seyir emniyeti açısından makinede ve köprü üstünde vardiyalara devam ediyoruz. Videomuzu burada bitirelim. Vakit buldukça bu şekilde çekim yapmaya devam edeceğim. En azından ne aktarabilirim, ne paylaşabilirim bunları düşünüyorum. Tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Selametle.